Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere Antep'te Tostçu Erol'un atom tostunu yapacağım. Yapması gerçekten çok pratik ama bir o kadar da lezzetli bir tarif bu. Zamanında Antep'te Tostçu Erol'a gitmiştim ve orada da bir çekim yapmıştım. Şimdi o video geliyor.
Tereyağında kızarmış sosis, domates sosu, kızarmaya bırakıyoruz. Yanardağ. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Yumurta alıyorum. Yumurtanın bu şekilde fiyatı on bir T L. Bunun hepsini kullanmayacağım. Dilimlenmiş kaşar peyniri alıyorum. Bunun fiyatı on dört nokta doksan beş T L. Dilimlenmiş sucuk alıyorum. Bunun fiyatı yirmi üç T L. Aç bitir salamlar var. Bunun fiyatı dört nokta yirmi beş T L. Bundan alabilirsiniz. İstiyorsanız büyük bir şey de alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Sosisin fiyatı on dokuz nokta elli beş T L. Bende olduğu için sosis ben almıyorum. Sadece fiyat bilgilendirmesini yaptım. Ketçapın fiyatı sekiz nokta dokuz T L. Bunu almayacağım. Bu bende olduğu için almıyorum. Sadece fiyat bilgilendirmesini yaptım. Tüm alışveriş yaptım, fiyat bilgilendirmesini yaptım. Şimdi tarif yapmaya geçebiliriz. Başta sosislere şöyle güzel bir uygulama yapacağız. Yani sosisleri başta önden pişireceğiz. Bu işlemi normal yağda da böyle patates kızartır gibi kızartabilirsiniz. Tereyağında yaparsanız ama ekstra lezzetli, efsane bir tost yapmış olursunuz. Sosislere resmen değer katarsınız. Bir kısmını şöyle uzun ince boyutlarda şöyle kestim, biraz incelttim. Şöyle size de göstermek istiyorum. Şu şekilde tutuyorsunuz. Başta şöyle İnce şeritler halinde bu şekilde kesiyorsunuz. Daha sonra kestiğim bu üç parçayı şu şekilde yine bir tanesini alıp yine diklemesine kesiyorum şu şekilde. Bunların ince olması için ve böyle çok uzun olmaması gerekiyor. Şu şekilde üç parçaya bölüyorum. Yani yapacağınız işlem bu kadar basit. Sosisleri bu şekilde bu hale getirmeniz gerekecek. Bu tam istediğim boyut, tam istediğim kıvam. Maliyeti tamamen size kalmış. Yani kaliteli sosis, kaliteli sucuk, kaliteli kaşar. Ne kadar kaliteli maliyet o kadar yukarıya. Ne kadar böyle kalitesi biraz düşük istiyorsanız, maliyeti düşürmek istiyorsanız fiyat da o kadar düşecektir zaten. Sosislerimiz hazır. Şimdi bunları pişirmeye geçiyoruz. Ocağın altını yakıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum ve tereyağımın erimesini bekliyorum. Şu şekilde karıştıra karıştıra eritiyorum. Tereyağımızın erimesine yakın şöyle sosislerimi içerisine ekliyorum. Şimdi de içerisine bir parça tuz ekliyorum. Tuz tamamen size kalmış. Az veya çok koyabilirsiniz. Kişiye göre değişkenlik gösterebilir tuz. Ve sosislerimi şu şekilde çevire çevire pişiriyorum. Böyle tereyağında böyle mis gibi olacak. Ben dana sosisi kullandım. yüzde yüz dana sosisi daha lezzetli olacağını düşündüm. Tabi dediğim gibi bunun maliyeti bir tık yukarı çıkmış oluyor bu sayede. Sosisler birbirine yapışacağı için şu şekilde sürekli karıştırın. Ve birbirine yapışmasına izin vermeyin. Çünkü bir tarafı pişecektir, diğer tarafı pişmeyecektir. Bu da istemediğimiz bir şey ve şu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Bunu şu şekilde ara ara göbek attırmaya başlayın. Göbek attıra attıra şu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Sosisler istediğim kıvama geldi. İyice pişti. Şimdi bunun altını kapatıyorum ve diğer işlemlere geçeceğim artık. İki tane yumurtam var. Yumurtaları da bir kabın içerisine şu şekilde aktarıyorum. Bir parça tuz ekliyorum içerisine. Çok az toz biber. Bunu iyice karıştırıyorum. Yumurtanın iyice sıvı hale gelmesi gerekiyor. Bu çok önemli. Böyle parçalı parçalı kalmaması gerekiyor. Onun için şu şekilde iyice çırpmanız gerekecek. Böyle iki dakika boyunca durmadan bunu bu şekilde çırpın. Yumurtaları iyice çırptım. Tam istediğim kıvama geldi. Bunu şimdilik kenara alıyorum. Taze ekmeğim var. Somon ekmeği. Şöyle ikiye böldüm. Sizin de ikiye bölmeniz gerekecek. Eğer gerekiyorsa şunlardan birer parça çıkarabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bu da hazır. Bunu şimdilik kenara alıyorum ben. Başta tost makinesini iyice ısıtıyorum. Kapağını bu şekilde kapattım ve başta iyice ısınmasını bekliyorum. Tost makinamız ufaktan ısınmaya başladı. Şöyle açıyorum ve başta şu şekilde tereyağı yediriyorum. Hem altına hem üst katmanına şu şekilde başta tereyağını yediriyorum. Ve kapatıyorum, bir beş saniye bekliyorum. beş saniye bekledim. Altını açıyorum ve artık sucuklarımı şu şekilde dizmeye başlıyorum. Tek tek sırasıyla dizmeniz gerekecek. Bunu dizerken şuna dikkat etmeniz gerekecek. Ekmeğin boyutuna göre dizmeniz gerekiyor. Ekmeğinizin büyüklüğü veya küçüklüğüyle orantılı dizmeniz gerekecek. Ben şöyle göstereyim size. Ekmeğim şu şekilde ve tam bu boyutta sucukları dizmem gerekecek. Yani sonuna kadar dizeceğim ben. Şöyle göstereyim, hepsini dizdim. Tam ekmeğimin boyutunda. Şöyle tam kapatmadım bilerek yandan görün diye. Yani şöyle üzerine kapatacağım. Şimdilik bunları bu şekilde kapağını kapatarak pişiriyorum. Sucukları bu şekilde önden pişirmeniz gerekecek. Çünkü ekmeğin arasına girdiğinde sucuklarımız pişmez. İstediğimiz gibi pişmez. Böyle biraz çiğ kalır. Bu da istemediğimiz bir şey. Onun için bu şekilde sucukları önden pişiriyoruz. Sucuklar ufaktan pişmeye başladı. Böyle iki dakika boyunca bu şekilde pişirdim. Şimdi açıyorum. Yapmanız gereken şey içerisine yumurtayı eklemek. Eğer eğimliyse tost makineniz şöyle bir parça altına bir şey koyabilirsiniz. Ben şu şekilde tutuyorum. Yumurtamı yavaş yavaş dikkatli bir şekilde yine ekmek boyutu kadar şu şekilde uzunlamasını ekliyorum yumurtayı. Aynen bu şekilde yapmanız gerekecek sizin de. Bu kadar yeterli. Üzerine ekmeğimi kapatıyorum ve Tost makinesini şu şekilde kapatıyorum. otuz saniye kaldı. Şimdi altını açıyorum. Görüyorsunuz yumurtalar kenardan zaten taştı. Şimdi bunu ters çevirmem gerekecek. Böyle tutuyorum, dibinden şu şekilde çeviriyorum. Fena bir şey ya, şuna bakın. Şimdi bunun üzerine kaşarlarını koyuyorum artık. Kaşarları böyle yine az veya çok tamamen sizin isteğinize bağlı. Ne kadar istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Ben böyle ikişer ikişer yanlamasına tam ekmeğe yetecek kadar koyuyorum. Üzerine salamlarımı ekleyeceğim. Salam, dana salamı kullandım ben. Siz isteğe göre maliyetini düşürüp daha farklı bir salam kullanabilirsiniz. Salam da tamamen isteğe bağlı, böyle az veya çok koyabilirsiniz. Şimdi de üzerine sosislerimi koyuyorum. Böyle tereyağında iyice kızarttığım mis gibi sosislerimden ekliyorum. Hepsini şu şekilde koyabilirsiniz. Bu da sizin isteğinize bağlı. Az veya çok ne kadar istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Bence benim için bu kadar yeterli. Üzerine isteğe bağlı şöyle ketçap gezdirebilirsiniz. Çok yakışıyor bence. Şöyle üzerine bir parça ketçap gezdiriyorum ben. Şimdi de üzerine tekrardan kaşar ekleyebilirsiniz. Şu şekilde tek tek kaşarlarını ekliyorum. Şimdi artık bunun üzerini kapatabilirim ve artık pişirme işlemine geçeceğim. Şimdi bunun üzerini kapatıyorum ve iyice bastırıyorum. otuz saniye bastırdıktan sonra tekrardan açıyorum ve üzerine şu şekilde tereyağını iyice gezdiriyorum. Her noktasına gezdirmeye dikkat edin. Daha güzel, daha lezzetli olacaktır. Tereyağını yedirdim. Tekrardan kapatıyorum ve tekrar bastırıyorum. Bu tostun şöyle bir püf noktasını söyleyeyim size. Sakın ama sakın en yüksekte tost makinenizi çalıştırmayın. Benim tost makinem beş seviyeli bir tost makinesi. üçüncü seviyeye getirin ve üçüncü seviyede bu şekilde bastıra bastıra ara ara açıyorum, kontrol ediyorum ve tekrardan kapatıp bu şekilde pişiriyorum. Tostumuz oldu. Şimdi açıyorum ve gösteriyorum. Oo, şuna bakın ya, efsane gözüküyor ya. Şimdi bunu dışarı çıkaracağım. Ve kenarlarından akan malzemelere bakın ya, mis gibi ya. Şöyle tutuyorum ve şu şekilde koyuyorum. Başta uzunlamasına şöyle diklemesine kesiyorum. Tostumuzu artık kesebiliriz. Şöyle bir tanesini tutup göstermek istiyorum. Şuna bakın ya. Oo, mis gibi olmuş ya. Şunlara bakın, mis gibi. Dört dörtlük olmuşlar. Şöyle bunları ayrı bir tabağa koyacağım. Tek tek ufak parçalara ayırdım. Çok güzel gözüküyor tost. Şimdi heyecanlanmaya başladım bile ben zaten. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir tanesini şöyle tutuyorum. Şuna bakın. Fena bir şey. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık kalmış. Şöyle tadına bakıyorum. Hmm. Hmm.
Muazzam. Gerçekten çok güzel olmuş ya. Çıtırlığı size kadar geliyordur zaten. Şöyle bir tane daha bakacağım. Hı hı. Şöyle. Çok iyi. Bir yandan sucuk, diğer yandan kaşar, koyduğumuz o ketçap, diğer malzemeler gerçekten dört dörtlük ya. Hı hı. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. O Tostçu Erol'da yediğim tostun emin olun birebir aynısı olmuş. Çok güzel olmuş. Çok yaklaştık. Şöyle devam ediyorum. Hı hı. Arkadaşlar gerçekten dört dörtlük bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.